Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Belki biz belediye tutmaya geldik. Anne böyle şey yapıyor.
Evet, Mustafa Alp küçük balıkları tutacak. Ben de büyük balık tutacağım. Arkadaşlar, bu arada Mustafa Alp çok hasta, biliyor musunuz? İyileşmesi biraz zor oluyor ama yapacak bir şey yok. Çok ateşi olduğu için böyle. Bugünlük idare edin lütfen.
Şimdi kaçıyor ya. Hemen yakala.
Evet, hemen yakalayalım. Kırmızı balık geldi.
Ben bir tanesini yakaladım.
Kıvrıla kıvrıla gidiyor.
Bir tane daha.
Balıkçı Musti geliyor. Ah, Mustafa Alp hepsini yakaladı ya. Aa, tuttum.
Sen de balık yakaladın.
Aa, kaçtı bir daha balığım. Aldım aldım, evet arkadaşım.
Şimdi mavi.
Sepetimize koyalım.
Mavi mavi.
Evet, şimdi mavi balığımıza bakalım. Blue. Wow.
Bir tane daha.
Tuttum. Balıklarım tazedir. <laughs> Hemen koyalım. O, evet, sepetimize koyduk. Şimdi gel buraya seni yaramaz balık. Çabuk gel.
Sen nerede?
Geldim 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 geldim, sepetimize koyuyoruz hemen.
Sen nerede tabii?
Bu da neymiş acaba Mustafa Alp?
Yengeç.
Mustafa Alp, sen tutsan artık, ben tutamıyorum.
Tabii ki de tutarım.
Sen çok güçlüsün çünkü.
Yakaladım. Yakalayabildim.
Evet, sepetimize koyalım. Neymiş onun ismi?
Yengeç.
Yengeç. Ay, sarı bir yengeç yakaladık ya. Tamam, öyle tutma, öyle tutma. Direkt tutuyorsun. Tutmaya çalış. Wow. <laughs> Pembe bir balık tuttu Mustafa Alp ya. Balıkçı amca geliyor. Oltasını atıyor.
Bir şey ben yakaladım.
Wow, Mustafa Alp çok balık yakaladı. Musti, balıkçı Musti geliyor. Kıvrıla kıvrıla gidiyor. Hadi. Ne oldu? Hadi tutalım.
Bak.
Ay, benim hanım çok baymış ya. Hadi tut bakalım. Hadi ver oltanı. Sen de küçük balıklarını tut o zaman. Göster bir bakalım, bir göster ya. Çok küçükler. Avucunun içine koy bir görelim anneciğim, olur mu?
Büyüklüğünüz var. İyi
Aa, çok küçükler arkadaşlar. Bir de bunlara bak ya. Onlar onların yavrusu mu yoksa Musti?
Yani çünkü onu elimizi almayayım.
Onlar onun yavrusu mu acaba?
Evet.
Wow.
Onun anneyi.
Bu da anneleriymiş arkadaşlar.
Bir tane diyor.
Wow, aferin benim oğluma.
Böyle ateş yaptın annesi.
Hı?
Aferin, teşekkür ederim düzelttiğin için.
Hadi bir abi tutayım mı?
Tabii ki beraber tutalım aşkım. Balıkçı Musti geliyor. Oltasını atıyor.
Aferin ya, bir tane.
Yakaladım. Ah.
Düştü ya.
Düştü balığım. Neredesin? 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 Bakalım Musti yakalayabilecek mi?
Evet.
Ay Mustafa da yakaladı ya. Sepetimize attık. Balıkçı Kado geliyor. Oltasını atıyor ve yakaladı Kado da.
Ay.
Şimdi balıkçı Musti yakaladı. Ah ah. Çok hızlı tutuyorsun Musti. Şarkıyı söylemeden bitiyor ya. Vay, küçük oltayla kocaman balığı nasıl tuttun Mustafa Alp? Ay arkadaşlar, Mustafa Alp kocaman balık tuttu küçücük oltasıyla.
Bir tane. Ay yakalayamadım.
Ama yakalayamadım. <laughs> Yakaladı şimdi. Niye? Çünkü büyük o, küçük o anneciğim, ben yakalarım onu. <laughs> Bu balığı dene istersen. Vay, seni uyanık seni. Seni gıdı gıdı gıdı. Seni gıdı gıdı oltayı. Küçük oltacı seni.
Bir daha.
Hadi bir daha tutalım o zaman balıklarımızı.
Bir kuyu yapayım. Böyle daha kaçmasın.
Pule mi yapalım?
Evet. Büyük kaçmasın daha kalmasın daha korkusun.
Tamam aşkım, hadi dök bakalım. Bir daha balık tutacakmışız arkadaşlar. Çünkü o hasta ne isterse onu yapacağız.
Mavi, blue.
Blue. Evet, aferin. Hadi diz anneciğim. Söyle renkleri.
Pink.
Evet, pink.
Yes. Yakoni.
Orange.
Orange.
Turuncu.
Turuncu. Pink.
Pink, evet.
Yellow.
Aferin.
Pink. Pink.
Aferin sana.
Yellow.
Aferin.
Açık mavi.
Arkası ne? Beyaz, İngilizcesi ne? Beyazın white.
Benim oltam nerede?
Ah, küçük oltamız yok. Acaba nereye gitmiş? Acaba nerede?
Buldum.
Bulduk. <laughs> Bulduk arkadaşlar ya. Şaka yaptık biz de, değil mi anneciğim?
Bir yapayım gitsin. Bir daha olsun.
Kırmızı balık gölde.
Nerede
Balıkçı Musti geliyo.
Oo.
Oltasını atıyor.
Bir tane kırdım.
Oo, hangi renk yakaladın?
Kırmızı kırdım.
Turuncu, orange, sarı.
Şöyle.
Onu tutamazsın anneciğim. Küçük oltayla tuttun mu sen onu ya arkadaşım? Ben de küçük balıkları tutarım o zaman.
Tamam.
Küçük balık, küçük balık, küçük balık, küçük balık.
Hadi anne. Kaçıyor kaçıyor hemen.
Kaçma, kaçma balık, kaçma, kaçma, yakaladı. Hadi tut anneciğim, çok kıvrak bu balık ya. Neredesin, neredesin ya? Neredesin, neredesin ya?
Bir tane daha yakaladım.
Ah, akrep mi yakaladım ben? Ne yakaladım Mustafa?
Ahtapot.
Ahtapot mu yakaladım? Aman 8 tane kolları vardı bizi yerse.
Onu zaten büyükleri tutuyorsun ben.
Büyüklerimi tutmam lazım. Büyükleri tutmam lazımmış arkadaşlar.
Evet.
Balıkçı. Ah, ah, ay kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Kaçıyor kaçıyor. Evet yakaladım.
<laughs> Yakaladık ya.
Büyük kaçıyorsun.
İçine bir de buradan da alayım da Mustafa Alp de görmesin arkadaşlar. Mustafa Alp'ten gizli gizli alalım balıkları. Sepetinden balık götürelim. Nam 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 yapalım.
İşte hemen.
Kaçırıyoruz Mustafa Alp'in balıklarını.
Hemen yap.
Balıklarını kaçırıyoruz. Aa, yakaladı.
Şimdi o.
Ama neden vermedin balıkçı Musti?
Tamam.
Balıkçı Musti, biz çok seviyorduk onu. Bize vermiyorsun sen.
Ama ben de pembeye kıymak istiyorum.
Ay üzüldüm. Al peki, paylaşmak güzel anneciğim, değil mi?
Evet.
Paylaştıkça çoğalır, değil mi aşkım? Aferin benim oğluma.
Şimdi sayı.
Acaba arkadaşlar neredeymiş ya?
Burada burada ye.
Nerede? Buradaymış ya. Neredesin sen yaramaz şey? Bulamadım ya.
Yardım mi?
Evet. Benim oğlum yardım etti. Aa, düşürdün Mustafa Alp ya.
Sen
Ya aşkım düşürdün annem ya.
git yakaya.
Küçükler neredeymiş ya? Küçük balık neredesin? Küçük balık neredesin? Balıkçı amca geliyor. Oltasını atıyor.
Wow! Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Kaçıyor, kaçıyor. Yakaladım, yakaladım. <laughs> Yakaladım. Evet. Bu da neymiş? Arkadaşlar ya.
Ay, ahtapot.
Bu
Yakıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Yakaladım.
Kaçıyor.
Tut hadi. Hadi tut tut tut. Yakala. Hadi ya, bu da çok yaramazmış.
Evet, şimdi.
Bulduk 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 bulduk. Neredesin neredesin?
Bir tane
Wow, yengeç buraya gel.
kaçıyor, kaçıyor.
Kaçıyor. Kaçıyor arkadaşlar. Yengeçe bak. Yaramaz yengeç seni.
Ah,
Ah, yakalayamadı Mustafa. Mustafa yakalayamadı.
Yakaladım.
Yakaladık değil mi? Aferin sana.
Şimdi turuncu.
Bakalım ne kalmış turuncu balık. Turuncu balık. Gölde kıvrıla kıvrıla gidiyor.
Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Balıkçı Musti yakalıyor. Kaçıyor. Kaçıyor turuncu balık kaçıyor. Musti onu yakalayamıyor. Turuncu balık kaçıyor.
Kaçma, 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 kaçma.
<laughs> Yakalayamadım. Yakalayamadık baba. Yakaladı beni ya. Çok çabuk yakalandım arkadaşlar. Şöyle oturayım da bari böyle balık tutayım. <laughs> Neredesin balık?
Mavi.
Balıkçı Musti geliyor. Balıkları tutamadım ya. Çekil çekil çekil.
Ağzı. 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 Evet, bir tane mavi. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Yakaladık. <laughs> Kaçıyor. Vermeyeceğim sana. Kaçacağım senden. Yaramaz.
Paylaşmak güzeldi.
Tamam paylaşayım. Özür dilerim anneciğim. Affet beni, olur mu?
Şimdi
Acaba şimdi ya balık tutmak da sabır işiymiş ya. Balıkçı amca geliyor. Oltasını atıyor.
paylaşmak güzeldi.
Balıkçı amca geliyor. Oltasını atıyor. Hoppa. Evet şimdi white. Bakalım diğer balığımız neredeymiş? Bakalım bakalım. Geldik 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 geldik.
Evet. Kaçıyor, kaçıyor.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Dur bakalım. Dur.
Ay, ne yaptım?
Ay düşüyordun arkadaşım ya. Alabilirsin. Şimdi bakalım kaç tane balığımız varmış. Bir sayalım mı Mustafa?
Tamam. Evet.
Say bakalım, bu küçük oltamız. Say bakalım kaç tane varmış.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Evet. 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 7. Evet. Evet. 9. 9 tane varmış. Aferin Mustafa Alp'e.
10. Evet.
Oltamız 2 taneymiş değil mi?
Evet.
Aferin benim oğluma. Bir küçük oltamız, bir büyük oltamız var. Çok beğendim.
Kaçıyor, kaçıyor ya. Hemen dur. Sen de bir, ben de bir ayım, sen de küçüğü ya.
Ben büyükleri yakalayacağım.
Hadi yakala anneciğim. Sepetini vereyim mi?
Tamam.
Şöyle buyur, sepetini de verdim. Ay düştü. Ay düştü. Ay yakaladı. Yakaladı, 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 yakaladı. Aferin benim oğluma. Küçük balıkları da yakaladık. Küçük balığımızı da yakaladık. Hadi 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 hadi. Aferin benim oğluma. Musti'ye bak. Ne kadar akıllısın sen ya. Seni yaramaz çocuk. Yaramaz balık de.
Yaramaz balık.
Usludur balık.
Usludur.
Usludur lütfen ya. Benim oğluşum sizi yakalamaya çalışıyor.
Yakalayamadım. Ay yakaladım. Şimdi de. Şimdi de.
Hoppa. Aferin. Bay bay yap istersen arkadaşlar.
Bye bye.
Abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen. Tamam mı arkadaşlar?
Tamam.
Hadi bay bay yap arkadaşlarına. Görüşürüz de. Ne oldu? Bay bay yap.
Bye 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 bye. Body body.